Herkese merhaba. Bu videom benim sevdiğim ürünler videosu olacak. Yani severek kullandığım favoriler değildi, yani sık kullandığım ürünler. Hemen başlıyorum bir açıklamadan sonra. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yani beğeniyorsanız lütfen aşağı yorum olarak yazın. Beğenmiyorsanız da yani yazın, hani önerileriniz varsa da yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen başlıyorum. Gerçekten şöyle benim sabun uçtum. <laughs> Şöyle. Dalan The Olive'in %100 zeytinyağlı sabununu gerçekten çok seviyorum. Yani çok kullanıyorum zaten. Şöyle.